Spor Zirvesi programından herkese hayırlı günler diliyoruz. Spor Zirvesi programımızın bugünkü konuğu e, Ali Osman Ferik. Ali Osman Ferik, Nilüfer Olimpik Spor Kulübü Başkanı. E, aynı zamanda eski sporcu, eski hakem e, ve e, sporun deyim yerindeyse her kademesinde deneyimli bir spor adamı. Bugün kendisiyle tabii ki öncelikle Nilüfer Olimpik Spor Kulübü'nü konuşacağız. Daha sonra Bursa Amatör Kümesi'nde kısaca yine bir değerlendireceğiz birlikte. E, Nilüfer Olimpik Spor Kulübü sadece e, futbol değil, e, adı üstünde spor kulübü. Birçok branşta özellikle e, spor okullarıyla daha sonra da işte liglerde iki mücadeleleri başlıyor ve gerçekten her alanda çok başarılı işlere imza atıyor Nilüfer Olimpik Spor Kulübü. Hocam hoş geldiniz. Ee, aslında Nilüfer Olimpik Spor Kulübü başkanısınız. Başkanım demiyorum çünkü spor adamı olduğunuz için hep böyle hocam diyorum. Evet. Telefonumda bile Ali Osman Hoca diye kayıtlı. Öncelikle Nilüfer Olimpik Spor'u bize kısaca böyle bir özetler misiniz? Yani çok e, ya eski bir kulüp değilsiniz belki ama yani yakın bir maziniz var. Ee, yine nereden baksanız yine herhalde altı yedi yılı geçti.
Hemen hemen.
Ee, ama çok büyük işlere imza attınız bu süreçte. Nilüfer Olimpik Spor Kulübü faaliyetleri nelerdir? Hala hazırda neler yapıyor?
Hı hı.
Kısaca bize bir anlatabilir misiniz?
Şimdi öncelikle e, aranızda bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. E, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
E, Nilüfer Olimpik Spor Kulübü maceramız bizim iki bin on sekiz yılında başladı. E, iki bin on dokuz yılında da hemen hemen şu an aktif olmuş olduğumuz branşları açmaya başladık.
Evet.
E, tabii ana branşımız futbol olarak başladık. Benim kendi branşım da futbol biliyorsunuz.
Evet.
E, uzun yıllar futbol oynadık, hakemlik yaptık farklı klasman kategorilerinde. Akabinde antrenörlük yaptık derken yöneticiliğe basamak basamak gelip adım attık. Şu anda kulübümüzün yöneticiliğini yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. E, Nilüfer Olimpik Spor Kulübü'nde e, takım sporlarında futbol, voleybol ve basketbol branşında e, mücadele ediyoruz. Bu saymış olduğum branşlarda e, hem spor okulu yapıyoruz hem de liglere katılıyoruz. Bunun dışında bireysel olarak da tekvando, kickbox, atletizm branşlarımız var. Yaz aylarında da yüzme branşıyla Nilüfer'de ve e, Bursa'daki halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şu an kaç branş var hocam? Yani futbolun dışında birkaç branş daha var herhalde.
Evet. Şu an e, hali hazır, hazırda yedi tane e, branşta faaliyet gösteriyoruz. Sadece yüzme branşımızı yaz aylarında yapıyoruz. Haziran'ın yirmisi gibi falan başlayacağız. Okulların dağılmasıyla bir Eylül tarihine kadar da yüzme branşını yapıyoruz. Bunu da yine Nilüfer'deki e, bir iki tane özel okulun e, havuzunda ve belediyenin e, veya Gençlik Spor'un havuzlarında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Hocam spor okulları şeklinde çok başarılısınız. Ee, spor okullarından sonra branşlarda liglere hangi branşlarda katılıyorsunuz ve e, bunların şeyi özellikle futbolda alt yaş grupları biliyorum.
Evet.
E, diğer branşlarda da alt yaş grupları mıdır, A takım seviyesi midir? Girdiğiniz yaş grupları hangileridir branşlarda?
Hı hı. Biz bu sene e, futbol branşında e, U on bir ve U on iki kategorilerinde lige katıldık. E, fakat futbol branşı ile ilgili çok fazla teveccüh var. Özellikle Beşevler, Konak, e, Kültür mahallelerinden gelen çocuklarımızdan oluşuyor e, takımımız. Bu sene e, U on ikide oynayan çocuklarımız U on üç oynayacaklar. Yine alttan gelen çocuklarımızla beraber U on bir, U on iki ve U on üç kategorilerinde altyapıda mücadele edeceğiz. E, şu an yavaş yavaş e, sporlarımızı toparlamaya başladık. Aynı zamanda genç takım ve A takım yapacağız. U on sekiz kategorisinde oynayan çocuklarımızı hazırlayacağız ve onları da e, A takımında müsabakalara sokacağız. Yani e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunda kulübümüz beş tane e, kategoride futbol branşında amatörde mücadele edecek diyebilirim.
Diğer branşlarda lige katılım var mı?
Tabii e, aslında tescilli olmuş olduğumuz tüm branşlarda biz liglere katılıyoruz veya bireysel müsabakalara katılıyor çocuklarımız. Basketbol branşında bu sene U on ve U on sekiz kategorilerinde iki kategoride katıldık. Seneye de basketbolda dört kategoride katılacağız. U on, U on bir, U on iki ve yine U on sekiz kategorileri olmak üzere dört kategoride basketbol müsabakalarına katılımımız gerçekleşecek. Bizim aslında Nilüfer'de ve Bursa'da en önde olmuş olduğumuz branş şu an voleybol. Voleybol branşında sekiz kategoride lige katıldık bu sene. Sadece A takımımız yok voleybolda. Onu da şu şekilde yapacağız. Bu sene genç takım ve yıldız oynayan kızlarımız zaten büyüyorlar seneye, yaşları da tutuyor. Onlarla beraber bir A takımı oluşturacağız. Aynı zamanda da onların başına dört beş tane abla getirip hem sportif anlamda hem de sosyal açıdan çocuklarımıza, kızlarımıza örnek olabilecek ablalarla beraber A takımını da oluşturmuş olacağız. Bir dahaki sene de kısmet olursa voleybol branşında on bir kategori belirledik hocalarımızla beraber on bir kategoride e, lige katılım sağlamış olacağız. E, voleybol branşı bizim e, demiş olduğum gibi, söylemiş olduğum gibi en e, önde ve en hızlı olmuş olduğumuz branş. E, tabii o şekilde olduğunda antrenör sayımız ona göre fazla oluyor. Salonlarımız ona göre fazla, diğer branşlara göre.
Hocam, Nilüfer Olimpik Spor Kulübü'nün bir anlamı olsa gerek. Nilüfer Olimpik Spor Kulübü olimpiyatlara sporcu yetiştirme hedefi var mıdır?
Zaten branşlarımız olimpik branşlar. Ee, tabii ki her kulübün, her yönetimin, her hocanın hedefi olduğu gibi bizlerin tabii ki hedefi var. Ee, saymış olduğumuz branşlarda çocuklarımızı en alttan, çekirdekten yetiştirip bu sene beşinci yılımız bitiyor, altıncı yıla başladık. Ee, spor eğitimi vermeye Nilüfer Olimpik Spor Kulübü olarak. Yetiştirmiş olduğumuz çocukları da öncelikle profesyonele imza attırıp profesyonelliklerde mücadele, mücadele etmesini sağlayıp arkasından da milli takıma çocukları göndermek bizim en büyük hedefimiz. Kim? Bunu e, tekvando ve kickbox branşı sanki biraz daha yakın gibi görünüyor baktığımız zaman. Tekvando'da da e, kulübümüz Nilüfer'de ve Bursa'da oldukça önde. E, hocalarımız da aynı zamanda hem milli sporcu, kendileri de aktif olarak sporculuk hayatlarına devam ediyorlar. Hem de e, antrenmanlarından ve e, boş zamanlarında da kalan o süreyi de kulübümüzde antrenör olarak değerlendiriyorlar.
Evet hocam, şimdi Nilüfer'de e, tabii kulüpler var. Yani e, eski köklü kulüpler de var. E, onlardan biri hatta üç, üçüncü lige çıktı, Fethiye İdman Yurdu. Ama Nilüfer'de e, geniş kapsamlı bir e, spor kulübü özelliği taşıyan e, kulüp e, ihtiyacı vardı. Bunu şu anda Nilüfer Olimpik Spor Kulübü kapattı gözüküyor. Nilüfer'de kulübünüze ve faaliyetlerinize teveccüh nasıl hocam? Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi kulübü e, hep böyle arkadaşlarımızla konuşurken de anlatıyorum ben. Çocuklarımız en başta bize geldiğinde böyle iki üç ay duruyordular, sonra ayrılıyordular. Yani iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarından bahsediyorum. Ve biz aslında üzülüyorduk çocuklarımız ayrıldığında. Çünkü ilişkisiz belgesini verip gönderiyorduk başka kulüplere. Şimdi artık e, teveccüh bize doğru döndü bu anlamda. Hemen hemen e, adı, ismi, cismi duyulan tüm kulüplerden e, sporcular transfer ediyoruz. Onlar geliyorlar, çalışmalarını, e, sportif faaliyetlerini bize değerlendiriyorlar. E, az önce söylemiş olduğunuz gibi bu Fethiye'de e, büyük bir tesis var. Fethiye İdman Yurdu'nun özellikle kullanmış olduğu. Aslında orada hemen hemen futbol branşında Nilüfer'deki kulüplerin hemen hemen hepsi tek bir sahada orada antrenman yapmaya çalışıyorlar. Bizim e, Nilüfer bölgesinin en büyük eksiği aslında tesisleşme.
Tesis.
Yani biz altı yıldan beri eğer sadece U on bir ve U on iki, U on üç liglerine katılabiliyorsak kategorilerine, benim gibi olan e, çok fazla kulüp var Nilüfer'de. E, bu tesis ve e, antrenman sahalarının yetersiz olmasından kaynaklanıyor.
Evet, Nilüfer'de nispeten bölgesel olarak Bursa'da tesis sayısı çok az.
Evet. Evet.
Gerçekten bunu da buradan belirtmiş olalım. Ee, sizin e, kulübünüze tesis anlamında imkan sağlanırsa e, çok daha e, üst düzey işler, kaliteli sporcuların çıkacağı aşikar. Bu da tabii, şimdi hocam bir de şuradan bakalım, amatörden biraz profesyonele dönersek.
Evet. Evet. Sağ olun.
Bu yıl sanki dibe vuran Bursa futbolu e, ivme kazandı gibi. Bursaspor'un tekrar ikinciliğe çıkması, e, işte Nilüfer Futbol Kulübü'nün yanı sıra Nilüfer'den de e, Fethiye İdman Yurdu'nun üçüncü lige çıkması, e, Nilüfer'de en azından iki profesyonel takımın olması e, sizin gibi mesela altyapıya önem veren kulüpler için e, ne kadar avantaj sağlar ya da bu kulüplerin profesyonel, özellikle Fethiye'nin profesyonelliğini, başarısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Profesyonel takım sayısı çoğaldıkça altyapıdaki sporcuların önü daha da açılır diye düşünüyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Fethiye Spor'un olması, Nilüfer F K Spor'un olması bizim için çok büyük avantaj. Çünkü bizde de yetiştirmiş olduğumuz U on birde, U on ikideki kaliteli futbolcularımızı, sporcularımızı, sadece bunu futbol branşı olarak düşünmeyin. E, biliyorsunuz Nilüfer Belediyespor şu an e, voleybolda Bursa'mızın en önde olan kulüplerinden bir tanesi.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Yetiştirmiş olduğumuz çocukları öncelikle Nilüfer'de olan, eğer burada yoksa Bursa'nın en iyi takımlarına vermek için gayret gösteriyoruz. Bu bizim sporcularımız için de e, Nilüfer'de ve Bursa'da faaliyet gösteren amatör spor kulüplerinin hepsi için de çok büyük avantaj. E, tabii sadece e, Nilüfer olarak düşünmemek lazım. Kulübümüze Bursa'nın hemen hemen her ilçesinden, büyük orandan, Keles'ten, özellikle Bursa'nın dağ yöresinden gelen sporcularımız da var. E, bu da aslında e, az önce sizin söylemiş olduğunuz gibi kulübümüze olan teveccühün ne kadar fazla olduğunu e, gösteriyor.
Evet. Hocam yıllarca tabii biz de sporun içindeydik. Amatör programlar yaptık. Ben hep şunu e, savunuyordum. Özellikle Bursa amatör futbolunun hacim ve kapasite olarak e, beslendiği e, üçüncülükte bir Bursa grubu olsun. E, on yedi ilçemizin takımı üçüncülükte olsun. Yani en azından İstanbul takımlarının oluşturduğu, ağırlıklı oluşturduğu gruplar var. E, Bursa'daki takımlar, köklü kulüpler, e, bir üçüncülük takımı e, standardı yakalayalım dedik ama şu anda üçüncülükte dört kulübümüz var. E, Ama bu yıl tabii Bursa futbolunda ivme var dedik ya, e, Gemlik Spor ve Kestel Belediyespor Bal Ligi'ne çıktılar. Burada da hedefleri profesyonel lige çıkmak. Ee, siz Bursa futbolundaki bu son dönemdeki özellikle e, gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Altyapıya önem veren kulüpleri ayrı parantezde soracağım.
Evet.
E, bu kulüplerin çıkışını, başarısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kulüplerin başarısı aslında kulüp yöneticilerinin ve kulüp antrenörlerinin başarısından kaynaklanıyor. Çünkü kulüp yöneticileri, kulüp başkanı ve yönetimi e, iyi antrenörler buluyorlar. İyi antrenörler iyi sporcularla çalışıyorlar. Aynı Bursaspor'da olduğu gibi Bursaspor'umuz şu an e, hak etmemiş olduğu, hak etmemiş olduğu üçüncü ligden ikiye çıktı. Biz inanıyoruz ki bundan sonraki süreçte önce e, birinci lige, daha sonra da Süper Lig'e çıkacak diye inanıyoruz, güveniyoruz. Ben buradan da e, e, baş, kulüp başkanı ve yönetimini de ayrıca tebrik ediyorum. Çok güzel işlere imza atıyorlar. Ben de aslında e, sizin düşünmüş olduğunuz gibi düşünüyorum. Bizim on yedi tane ilçemiz var. E, bunlardan beş altı tanesi biraz daha nüfus olarak az baktığımız zaman. Ama bunların hepsinden e, futbol branşı için e, Bursa'mızı temsil edebilecek bir profesyonelliğe çıkılabilir mi? Çıkılabilir. Tabii burada e, özellikle Keles, Orhaneli, Harmancık, Büyükorhan gibi e, dağ yöresi ilçelerinin e, kulüplerinin desteklenmesi gerekir.
Evet.
Yani özellikle e, Bursa Osman Gazi mesela Osman Gazi Belediyesi'ne baktığımız zaman futbol branşları yok. Osman Gazi Belediyesi e, futbol branşında çok öne çıkabilir. Çünkü nüfus çok fazla, imkanlar çok fazla, tesisler çok fazla. Mesela İnegöl Spor bunu yapabiliyor. Gemlik Spor yapabiliyor. E, az önce söylemiş olduğunuz gibi Kestel Spor çıkıyor. Yani bunlar yapılabilir ama e, altyapılarının oluşturulup iyi yönetimler, iyi antrenörlerle çalışılıp desteklenip ekonomik olarak da e, arkasının geleceğini ben düşünüyorum.
Tabii burada dediğiniz gibi çok doğru tespit hocam. Yani e, yöneticilerin bakış açısı, vizyonu ve e, bunlar çok önemli. Örneğin Kestel Belediyespor, e, Kestel Belediye Başkanı Sayın Ferhat Erol'un e, oluşturduğu, e, ön ayak olduğu ve destek olduğu yönetim kurulu ekonomik imkanları olmasa Bal Ligi'nde e, çıkmaları ya da burada hedef koymaları hayal. Daha önce de Kestel Belediyespor biliyorsunuz bir e, duraklama devrindeydi. E, Kestel potansiyel olarak aynı, e, sanayisi organize olan bir ilçe. Burada ne öne çıkıyor? Yöneticinin bakış açısı ve vizyonu. Dediğiniz gibi çok doğru. E, hocam bir de Bursa'da altyapıda çok iyi işler yapan kulüplerimiz de var. Yani Türkiye Şampiyonası'na gidip oralardan derece alanlar, e, Bursa'mıza gelen Türkiye şampiyonlukları, birincilikleri yanında üçüncü olanlar, Türkiye üçüncüsü, Türkiye ikincisi. Ee, özellikle bunlar işte Araba Yatağı, Bağlarbaşı, Dik Kaldırım, Fethiye e, geçmişte altyapısı iyiydi. Şimdi artık profesyonel olunca akademik takımlarını güçlendireceğini söylüyor mevcut başkan. Ama e, tabii ismini sayamadığımız Altın Saban'ı böyle dikkat çeken ona yakın kulüp var. Ama maalesef Bursa'da iki yüz üzerinde amatör kulüp var. Bunların içerisinde altyapıda çok iyi işler yapan sayısı bir elin iki parmağı kadar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi Cevdet Bey, öncelikle bu kulüplerimizin e, tesisleri var.
Bu çok büyük bir avantaj kulüpler için.
Evet.
E, sonrasında bu kulüpler e, dün kurulan kulüpler değil, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık kulüpler değil. Bunların evveliyatı var.
Aynen.
on beş sene, yirmi yıllık bir mazileri var. Dolayısıyla bunlar çocukları veya sporcularımızı diyelim daha beş altı yaşındayken, yedi yaşındayken kulüplerine dahil ediyorlar. İyi işini bilen antrenörlerle birlikte çocukları yetiştiriyorlar. Çocuk önce U on oynuyor, U on bir oynuyor, U on iki oynuyor, U on üç oynuyor derken yukarıya doğru U on beş, U on altı Türkiye Şampiyonası'na gidiyorlar zaten çocuklar.
Evet.
Tabii buradaki işin güzel tarafı şu. Bu kulüplerimiz e, şampiyona gidecek oldukları zaman bile çok az transferle gidiyorlar. Az önce ismini zikretmiş olduğumuz kulüpler kendi kendine, e, kendi yağıyla kavrulan e, çocuklarını kendisinin yetiştirdiği kulüpler. Bu onlar için e, bir avantaj olarak e, görüyorum ben. E, daha önceki <clears throat> yıllarda e, ben de biliyorsunuz antrenörlük yaptım. Futbol hakemliğini bıraktıktan sonra benzer şeyleri yaşadık. E, Dik Kaldırım Spor'da, e, Altın Saban Spor'da, Demirtaş Spor'da çalışırken de biz bunları Hürriyet Spor'da özellikle çalışırken bunları yaşadık. Çok az takviye ile Türkiye şampiyonalarına gitti geldi çocuklarımız. Orada da e, Bursa'mızı Türkiye'de en güzel şekilde temsil ettiler. Temsil etmeye de devam ediyorlar.
Evet. Hocam ben bir de e, federasyon e, ölçeğinde parantez açmak istiyorum. Şimdi bizim futbol oynadığımız yıllarda e, ben bunu bütün başkanlara ısrarla hatırlatıyorum. E, oynadığımız yıllarda e, a, bütün sporcularımızın hem ilindeki profesyonel takımları maçlarına girme e, serbest giriş kartı hem de e, ulaşımın sağlandığı belediye e, güzergahında pasoları vardı. E, kulüp sporcularının, e, kulüplerin başkan ve beş yöneticisinin e, Atatürk Stadı'nda e, yeri hazırdı. Ayrıca Gençlik Spor bünyesindeyken bütün kulüpler, futbol kulüpleri de e, her yıl kulüplere bir ödenek gelirdi ve bütün işlemleri de ücretsiz yapılırdı. Gençlik Spor Genel Müdürlüğü e, Spor Bakanlığı'ndan aldığı bütçeyi kulüplerin hizmetine sunardı. Şimdi futbolun, federasyonun özel olduğundan sonra bütün bu imkanlar bittiği, e, bittiği gibi bir de kulüplerden tahsilatlar, beklentiler az da olsa çok da olsa aktarma bedeli vesaire şu bu falan kulüplere bir de yük geliyor. Yani kulüplerin yükünü hafifletecek yerde kulüplere yük geliyor. Bu sisteme kulüp başkanları neden itiraz etmez? Çok merak ediyorum. Ee, size de bu soruyu sormak istedim programda.
Evet. Aslında geçenlerde e, Kulübümüzde Nilüfer'deki, e, biliyorsunuz bizim orada e, oluşturmuş olduğumuz bir Nilüfer Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz var. Onlarla böyle bir konuşurken, istişare halindeyken e, bu mevzulara dikkat çektik. Şimdi bazı branşlarda çocuklarımız spor yapsınlar diye teşvikler verilirken, özellikle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yapılıyor bu. E, fakat Türkiye Futbol Federasyonu'nda e, tescil bedelleri biliyorsunuz çok afaki rakamlara çıktı.
Evet.
E, lige katılmak için ayrıca ücretler veriliyor. Söylemiş olduğunuz gibi e, sadece filiz lisansta herhangi bir ücret alınmıyor ama onun dışında aktarma ve transferlerde transfer ücretleri maalesef kulüplere yükleniyor. Bunlar da aslında e, kulüplerimizin belini büküyor. E, bununla ilgili neler yapılabilir? Aslında Türkiye Futbol Federasyonu e, özellikle olmadan önce Gençlik Spor'un elinde olduğu zamanlarda bunlar minimum düzeydeydi. Bir evrak bedeli şeklinde yapılabiliyordu ama şu an bu rakamlar on tane on iki tane sporcu transfer etmeye kalktığınız zaman bir bütçe yapıyor. E bunlar da hep söylemiş olduğumuz gibi kulüplere külfet olarak karşına çıkıyor ki kulüpler sadece özellikle futbol kulüpleri e, spor okullarından almış oldukları o cüz'i ücretlerle, rakamlarla A takımına kadar kulüplerini bir yıllık bütçesini çıkarmaya çalışıyorlar.
Bir de şimdi oraya e, şey getirdiler hocam. Onu da isterseniz parantez açalım. Şimdi e, atıyorum yaz spor okullarını okulları açan kulüplerden Türkiye Futbol Federasyonu bir e, bedel beklentisi içine girdi. O konu nasıl sonuçlandı e, tam takip edemedim ama bu da çok e, absürt bir konu değil mi?
Evet.
Yani dediğiniz gibi kulüpler e, futbol okullarının üç beş kuruşuyla hocasının maaşını işte giderlerini karşılamaya çalışırken Futbol Federasyonu hop bakalım okul mu açıyorsun? Bana para vereceksin. Bu ne demek ya?
Şimdi ben bununla ilgili bölge müdürlüklerince de hani istişarelerde bulunmaya çalıştım. Fakat e, bu konuyla ilgili onların da çok fazla bir bilgisi yok. Onlara da çok fazla bir şey söylememişler. Sadece bir talimatname var. Talimatname de diyor ki işte büyük şehirlerdeysen şöyle bir rakam vereceksin. İlçelerdeysen böyle rakam vereceksin. E, resmi veya devlet kurumuysan şu kadar rakam. Özel müteşebbisse, sadece spor okulu yapıyorsan bir halı sahayı kiralayıp ona göre ayrı bir ücret çıkarmışlar. Bizim gibi amatör olarak Bursa'ya veya Türkiye'de hizmet eden kulüplere de farklı bir rakam çıkartıp bu şekilde öncelikle bir başvuru bedeli, ardından denetimle ilgili bir ücretler falan bu şekilde bir e, talepler olmuş. Bunlar az önce söylemiş olduğumuz gibi yani kulüpler zaten kendi e, yağıyla kavrulamıyorlar bile destek almadan, sponsor olmadan e, döndüremiyorlar çarklarını. E, bunlar da e, maalesef olumsuz olarak karşımıza çıkan durumlardan bir tanesi. Hiçbir spor kulübü spor okulu açıyor diye e, belgelendirme yapılabilir.
Bunlar e, gözlem altında tutulabilir. Bu olması gerekir ama herhangi bir ücret talep etmeleri spor kulüplerinden doğru değil.
Aynen. Ee, hocam programımız su gibi aktı. Ee, çok güzel konulara de- değindik. Aslında birçok konu var ama programımızın süresinin sonuna gelmek üzereyiz. Son olarak e, sporcularımıza, camiaya, biliyorsunuz önümüz bayram, e, bir hafta kaldı bayrama.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz? E, bir mesajınız ne olur? Var mı?
Şimdi öncelikle e, <clears throat> dini, dili, ırkı, mezhebi, rengi ne olursa olsun fark etmez. Ben insanım diyebilenin içini burkan bir aslında Filistin ve Gazze olayımız var. Bunun yanında bir de Doğu Türkistan var. E, ben buralardaki e, zulmün bir an önce bitmesini, e, bitmesi için dua ediyorum. E, Bursa'mızın, Bursa'daki amatör spor kulüplerinin ve e, sporcularımızın da bayramını şimdiden kutluyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Geldiniz. Güzel bir program oldu. Ee, ben de e, sizin nezdinizde bütün amatör spor camiasına, Bursa'mıza, ülkemize e, yaklaşan bayramın mübarek olmasını diliyorum. Ee, sevgili Spor Zirvesi programı izleyicileri, bugünkü konuğumuz e, Nilüfer Olimpik Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Osman Ferik idi. Ee, anlattığımız gibi Olimpik Spor Kulübü'nü dilimiz döndüğünce hem başkanımız hem biz e, Olimpik Spor Kulübü gerçekten Bursa'mızda e, geç kuruldu. yedi yıllık bir kulüp ama e, çok büyük işlere imza attı. Dikkat çeken bir kulüp. E, önümüzdeki günlerde de e, bu emekler boşa çıkmayacak inşallah. Güzel neticeler bekliyoruz. Bir başka Spor Zirvesi programında, bir başka konuğumuzla birlikte olmak dileğiyle hepinize e, hayırlı günler diliyoruz.